Günaydınlar. Evet, teknemizi karaya aldığımızdan dolayı motorumuzu tabii ki 4-5 aylık bu zaman içerisinde kenarda duracağı için, sığınakta duracağı için arkadaşlar yapmanız gereken öncelikle tatlı suyla yıkamanız gerekiyor. Bunun için şöyle gördüğünüz gibi çeşme, kalın hortum 5-6 metre yani mesafeniz ne kadar yeterse. Şurada görmüş olduğunuz su kulağı, görüyorsunuz kulağını. İnternetten alabilirsiniz. Motor su yıkama su kulağı diye geçiyor. Hortumu şu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Soketi yerleştiriyorsunuz. Çift taraflı kulağı var zaten. Hemen şurada motorumuzun su alma haznesi var. Çift yönlüdür bu. Su alma haznesinin olduğu kısma bu motor kulağını sürükleyerek yerine oturtturuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapmamız gereken denizdeymiş gibi bir elveriş yapmamız gerekiyor. Bunun için suyumuzu açıyoruz. Suyumuzu açtık. Tazikli bir şekilde suyumuz geldi. Evet dostlar, görüyorsunuz. <clears throat> Her şeyimizi hazırladık. Tayası, benzinimizi taktık. Pompamızı basıyoruz. Yeterli bir şekilde pompa yaptıktan sonra gaz kolunu kaplumbağa ağzına getiriyor arkadaşlar. Bu önemli. Vites ileri, boşta, geri. Biz boşta yapacağımız için vitesimizi boşa alacağız. Anahtarımızı takmayı unutmayın. Cikleti soğukken çekebilip bir iki saniye bekledikten sonra 3 saniye bekledikten sonra kapatacaksınız arkadaşlar. Şimdi motorumuzu çalıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, motorumuzun şu ışığı sönmesini bekleyeceksiniz. Motor şu an randımana geldi. Gördüğünüz gibi tek seferde çalıştı. Şu kulağı çekiyor. Evet arkadaşlar. Suyu çekiyor şu an. Evet. Evet, kulağını çekiyor.
Evet dostlar. Kulağını şu şekilde ayarladık. Yıkıyoruz. Evet. Suyumuzu kapatacağız. Gördüğünüz gibi motorumuzu şu an yıkamış bulunuyoruz. Her şeyimizi yaptık. Suyumuzu, her şeyimizi ayarladık. Gerekli suyu verdik. Motorumuz şu an pırıl pırıl oldu. Bu tip şeylerde yapmazsak ne gibi sıkıntılar olur. Şimdi arkadaşlar bu tuzlu su her şeyi mahvediyor biliyorsunuz. Şap pervanesindeki mil, buradaki yağları var. Bu yağlar şap pervanesinden yukarı crank miline doğru çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi kuyruk yağı var. Nisan ayında bu tıpayı açıp buradan kuyruk yağını boşaltacağız. Buradan da bakacağız arkadaşlar. Oil well level 2 demiş görüyorsunuz. Bu tıpayı boşaltacağız. Kuyruk yağını boşaltacağız. Kuyruk yağı hazır satılıyor. Veyahut da internetten paket olarak alabilirsiniz. Burada da motor yağımız var. Motor yağına bakmak için üstte kabuta bakacağız arkadaşlar. Kabutu kontrol edeceğiz. Şimdi son bir şey daha söyleyeceğim. Bu çok önemli. Bakın bu çok önemli. Biz motor kulağını yıkadık. Tatlı suyla. Ama son bir şey kaldı. Zannetmeyin ki iş bitti. Hayır, bitmedi. Son yapmanız gereken arkadaşlar, karbüratörde benzin kaldığı için ne yapıyorsunuz? Jack'ı söküyorsunuz arkadaşlar. Jack'ı söküp öyle çalıştıracaksınız. Unutmayın. Suyu tekrardan açıyoruz. Suyu tekrardan açtıktan sonra bakın benzin takmadım. İçinde, karbüratörün içinde benzin kalmayacak. Bana dikkat edin. <clears throat> Benzin bitene kadar çalışacak ve istop edecek. Karbüratörün içinde benzin olmayacak arkadaşlar. Kendini kesecek. Bu çok önemli. İçindeki benzin bitsin. Benzin bittiği zaman istop edecek. Evet arkadaşlar, benzin bidonu yok. Benzin bidonu takılı değil. Burada benzin. Karbüratörün içindeki benzini boşaltacak. Bekliyoruz.
Evet, belirli bir süre kadar boşalttım. Tamamdır. Şimdi burada karbüratör gerekli seviyeye kadar benzini boşalttı. Suyumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Suyumuzu kapatıyoruz. Evet, yapmamız gereken öncelikle su olmadan motor çalıştırılmayacak bir. Su yoksa motoru benzin takıp çalıştırdığınız zaman tamamen motorun içindeki aksamları yakarsınız arkadaşlar. Motor su kulağını taktıktan sonra zaten gaz vermenize gerek yok. Motor kendini aldığı zaman su alış yerinden tatlı suyu alıp şap pilinin olduğu yere kadar kendini tahliye ediyor. Şu kısma kadar su çıkarıyor zaten. Bu kısma kadar yıkıyor. Bundan sonrası zaten bir şey yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şu an motorumuzu kurulamaya bıraktık. Motor su kulağını internetten de sipariş edebilirsiniz. Uygun fiyatta. Herkese tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi motor su kulağı 5-6 metrelik hortum. Benzin deposu 12 litrelik. Motorumuz şu an dinlenmeye bıraktık. Motoru dinlenmeye bıraktıktan sonra suyun içinde tahliye etmesini sağlayacağız. Evet. Motorumuz şu an kış için uyku moduna hazır arkadaşlar. Kendisini uykuya bıraktık. Güzelce tatlı suyla yıkadık. Benzin deposunu çıkartıp içinde karbüratörde çok az benzin kalana kadar benzinsiz olarak çalıştırdık. Bu çok önemli. Bunu da yaptık. Artık Mayıs ayına kadar depoda beklemeye hazırdır. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Balık tutanlar rastgele. Doktor Fishing 41 kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.